Sevgili izleyicilerimiz, şimdi de İKRANUR Prefabrik'in konuğu oluyoruz ve karşımızda da Mimar Aleyna Doğan yer almakta. Aleyna Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki merhabalar öncelikle, hoş geldiniz. Ben Aleyna Doğan, Kadir Has Üniversitesi mezunuyum. E, mesleğimi de çok severek yapıyorum, bunu söyleyebilirim. E, uzunca bir süredir de İKRANUR Prefabrik'te mimar olarak çalışmaktayım.
Bize kuruluş öykünüzden bahseder misiniz?
iki bin on üç yılında kurulmuş olan bir firma burası. E, yani yaklaşık olarak onuncu yılına e, girmiş bulunuyor. Sonrasında prefabrik, ilk prefabrik ve hafif çelik atılımlarını kuruculardan olan Lokman Sayım tarafından gerçekleştiriyor. Sonrasındaki çalışmalar Sedat Balaban, Oğuzhan Sayım ve Lokman Sayım olarak üçü üzerinden devam ediyor. İKRANUR Prefabrik olarak burada müşterilerimize prefabrik ve hafif çelik hizmeti vermekteyiz. Prefabrik yapılar hepimizin de bildiği gibi pandemiden sonra daha öncesine de dayanan çok yani bu dönemde aslında çok tercih edilen yapılar olmaya başladı. Hepimizin de bildiği gibi. Birazcık detaylarından bahsedebilirim size. İleri kaba ve anahtar teslim şeklinde yapmaktayız bu yapıları. İleri kabadan bahsedebilirim. İleri kaba dediğimiz kaba kurulum şekliyle bunları bunu müşteriye sunuyoruz. Kaba kurulumda şu şekilde oluyor. Bu prefabrik yapıların altına su basman betonu dediğimiz, zemin betonu dediğimiz bir beton atılıyor. Bu beton aslında müşterimize ait oluyor. Müşterimiz bu betonu attıktan sonra biz onlara bir beton planı veriyoruz. Buna göre bir beton attıktan sonra biz malzemeler fabrikadan üretilip çıktıktan bir gün sonra sahaya ulaşıp kuruluma başlıyoruz. Kuruluma başladıktan sonra ileri kaba tercih edildi, edildiyse metrekareye bağlı olarak bunun süreci biraz değişiyor tabii ki ama altmış yetmiş seksen metrekare civarı gibi düşünürsek bunun kurulumu üç dört günde tamamlanıyor. Tabii ki hava şartları da burada büyük bir etken olabiliyor bazı zamanlarda. üç dört günde yapılarımız tamamlanıyor. Ee, içindeki bize ait olan ve müşteriye ait olan şeylerden bahsedebilirim. Bize ait olanlar zemin betonu atıldıktan sonra kurulumu, montajı oluyor. Ee, çatı kaplaması, kapıları, pencereleri, iç dış boyası, elektrik sıcak soğuk su tesisatı, bunları yapıyoruz ve banyo grubunu verip aslında bitirip kaba kurulumu müşterimize teslim ediyoruz. Bu şekilde teslim ettikten sonra müşterinin yapması gereken birkaç şey kalıyor. Bunlar da aslında zemin betonuna e, beton ham haliyle kaldığı için onun üstüne düzleme betonu gibi düşünebiliriz. Şap attırması gerekiyor. Sonrasında şaptan sonra parke fayans kaplamaları ve mutfak dolabını tedarik ettiğinde yapısı aslında oturulabilir hale gelmiş oluyor.
Bu güzel sohbetiniz için teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.